Merhaba avcı ve atıcı arkadaşlarımız. DOXCARMS Av Tüfekleri olarak yeni bir test ve grupman atışındayız. Şimdi size yeni çıkan Bullpup modelimiz TK12 yeni faaliyet izin belgemize işlendi. Epey bir süreç aldı işlenmesi. Full dekor tüfeğimiz, siyah beyaz DCX35 Ultra tüfeğimiz ve <clears throat> Beytullah ne Timur'du? İltimur mu? Ertumur. Ertumur Bey'in tüfeklerini denemeye geldik buraya. Bir adet DP26E Lux süperpozesi 71 santim mobil şok. Buraya Beytullah Eltumur yazdıracaktı. Yazacaktık. Zamanımız olmadı. <coughs> Bir tane de MX2 modelimiz 65 santim mobil şok, 71 santim mobil şok. Namlusuyla beraber sipariş verdi. Biz Beytullah Bey'e, kendisi de asker, Beytullah Bey'e namlu boylarında birbirine çok yakın olduğunu ve 65'in yanında 51, 71'in yanında 61, birinin slug namlu tavsiye ettik ama Beytullah Bey illa da birisi 65 mobil şok, birisi 71 mobil şok olsun dedi. Biz de daha fazla ısrar etmedik. Hem bu vesileyle de 65 santim mobil şokla 71 santim mobil şokun arasındaki 3 numara şokla aynı fişekle iki tane hedef kağıdı yaptık. Bir tane daha hedef tahtası yaptık. Arasındaki farkı bir görmüş olalım dedik. Sehpamızı da değiştirdik. Geçen hafta bir tetik grubu kırdık. Şimdi namlunun ön tarafına geçelim Ahmet. 3 numaralı şok var. 71'de de 3 numaralı şok var. Doğru mu? 3 numaralı şok var. Şimdi sağdaki hedefe 65 santim mobil şok hedefimizi zoomlayalım Ahmet. Kimsenin aklına bir şey gelmesin. Bu metrenin de bizi de derdi ne bilmem, bir seferde doğru taraf yüzeyde kalsa sanki bir şey olur. 36 metre. Şöyle namlunun gösterdiği yer 36,5 metre. Az bir şey daha geri alabiliriz. Çünkü olur olmadık çok yorum yapan oluyor. Fişeğimiz 32 gram 6 numara Selle Bello. İkisinde de 61'de de 71'de de aynı fişeği deneyeceğiz.
Evet. Şimdi sehpadan tüfeğimizi ayarlayalım. Böyle istikametini şey yapalım. Şu şekilde ayarımızı yaptık. Yine oynuyor bu ama herhalde şurada sıkacağız bunu. Evet, ayarımızı yaptık. Az bir şey daha havaya kalkması gerekiyor. 65 santim 3 numara şokla 36,5 metre mesafeden 76 santim daire çapına bir atış yapıyoruz. Sağdaki hedef. Atışımızı yaptık. Şimdi tüfeğimizi söküyoruz. Hem de esnada tüfeğimizin sökülmesini de görmüş olalım. Beytullah Eltemur. Daha önce 71 santim namlusunu denemiştik. Grupmanından çok memnun kaldı. 65 santim namlu siparişi de verdi. Şöyle gösterelim. İkisinde de 3 şok var. İkisinde de 7 santim eksantrik şokumuz var.
Fişeğimizi tekrar gösterelim. Sağdaki hedefi ayarlayalım. Arazi biraz da yamuk olduğu için tam şey yapamıyoruz. Evet, şu şekil kabataslak ayarladık. Fişeğimizi koyuyoruz. 71 santim mobil şokla da atışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Atışımızı yaptık. Hedefimize gidelim. 65, şu 71. Arabanın kapısında kalem var, bir getir. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Göremediğim varsa göster. Burası 30 tane. Merkez sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Saymadığımız var mı? 40 tane. Şundan var. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
Burası 38. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu şey demiş ama 10'a sayalım. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
22, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 da burası. 140 tane. 71'e bakalım arkadaşlar. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
burası 24, 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Burası 32, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Burası 29, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
6, 27, 28, 29. Burası da 29. Merkez sayıyoruz. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39.
40. Evet arkadaşlar, burası da 40. 154. Fişek 32 gram 6 numara. Sella Bello. Mesafe 36.5. Şok 3. Namlu boyu 71. MX 2. Grupmanımız bu şekilde arkadaşlar. Tüfeğe basma. Fişek 32 gram 6 no. Sella Bello. Mesafe 36.5. Şok 3. Namlu boyu 65. MX 2. Evet Beytullah kardeşim, iki tüfeğimizin 65 ve 71 santim namlularıyla 3 numara şokla grupmanlarımız bu şekilde. Her zaman dediğimiz gibi DOXCARMS, bildiğiniz bir Türk komandosu. Evet arkadaşlar, MX2 modelimizde Beytullah Bey'in tüfeğiyle test ve grupman atışını yaptık 3 şokla. Şimdi size bir şey belirtmek istiyorum.
Tüfeğimizin grupmanı şu anda size biraz düşük gelmiş olabilir ama bizim şoklarımız üzerinde ne yazıyorsa o. 3 numara yazıyorsa 3 numara, 5 numara yazıyorsa 5 numara, 1 numara yazıyorsa 1 numara. Şimdi şey yapmayalım. Şimdi şurada çentikler var. Şöyle gösterelim. Şurada çentikler var. Şu 1 numaralı şok. Biz buna 3 çentik attığımız zaman ya da 2 çentik attığımız zaman 2 numaralı şok olarak bilirsiniz. 3 numaralı şok olarak da bilirsiniz. <clears throat> Bizde olması gereken neyse o. Şoklarımız namlu iç çapına göre yapılır. Namlu iç çapına göre yapıldıktan sonra şokların mesela 1 numara 17.40, 2 numara pardon 3 numara 17.90, 5 numara 18.40 olarak tüfeğin yanında gönderilir. Şöyle gösterdiğim gibi yani bunun yanına biz yapan firmalar var. Bunun yanına 2 numara şok koyduğumuz zaman, bir çentik daha koyduğumuz zaman siz normalde 1 numarayla atarsınız ama 2 numara şoku taktığınızı zannedersiniz. Grupmanda size biraz daha yoğun gelebilir diyoruz ve Beytullah Bey'in pozesinin atışına geçiyoruz.